Ajansspor. Burak Elmas'ın açtığı iptal davası reddedildi. Ajansspor Özel. Galatasaray'da olağan seçim normal şartlarda yirmi dokuz Mayıs'ta gerçekleşecekti. Tüzük gereği de adaylar listelerini en son yedi Mayıs'a kadar verebilecekti. Liste tesliminin yasal süresine çok az bir süre kalırken, beş Mayıs'ta Galatasaray yönetimi, kapanma sürecinde olunduğunu ve on yedi Mayıs'tan sonraki alınacak tedbir kararlarının bilinmediğine atıfta bulunarak seçimi iptal kararı aldı. Bu karar adaylardan tepki alırken, camiada başka bir tartışma daha da başlamıştı, İptal mi, yoksa erteleme mi? Yeni seçim gündemi. Başkan adaylarından Burak Elmas, yönetimin iptal kararının geri çekilmesi için iki defa ihtar çekti. Ve Elmas, karar iptal kararı geri çekilmezse, ihtiyati tedbir talepli karşı iptal davası açacağını da ifade ediyordu. Elmas bu davayı on bir Mayıs'ta açtı. Ancak kararda bu talep reddedildi. Seçim kağıt üzerinde iptal mi, erteleme mi, yeni adaylar çıkabilir mi tartışmaları yaşanırken, yönetim yeni seçim gündemi açıkladı. Elmas'ın karşı iptal davasının reddi yönetimin beş Mayıs'taki iptal kararını hala geçerli kılıyor. Yeni seçim gündeminin açıklanmasıyla, yeni başkan adayları başvuru yapabilir, listeler yenilenebilir.